Merhaba yine arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyi diyelim, iyi olalım. Köyümüze, kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Bakın bulutlarımız ne kadar güzel. Pamuk gibi. Pufur pufur bir bulutlarımız var. Ay, arkadaşlar 2 gündür. Dün bugün annemle uğraşıyoruz. Annem hastalandı. 2 gündür hastanelerdeyiz. Hani video çekmek aklıma bile gelmiyor yani bu telaş arasında. Annem hasta oldu. İshal, kusma, salgın varmış bizim buralarda. Annemle uğraşıyoruz. İşte dün gittik, tahlil verdik. Bugün sonuçları aldık. Doktora gösterdik. İlaçlarını aldık. Ama hasta yani. İnşallah iyileşecek. Allah dermansız dert vermesin diyorum. Böyle arkadaşlar. Hiç sesim soluğum çıkmıyor. Bilmem yokluğumu fark ettiniz mi? Öyle arkadaşlar, işte size bir güncelleme yapayım dedim. Durum bildirmesi yapayım dedim. İşte kümese gittik geldik. Öyle. Kümesten biraz çektim size. Böyle işte köyümüzde böyle traktörler, insanlar, yaz, herkes çalışıyor. Böyle arkadaşlar. Giderken kümese uğradık. Size civcivleri çektim, tavuklarımızı çektim. Böyle. Böyle bizde durumlar. Sizler de iyisinizdir inşallah. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Dermansız dert vermesin inşallah. Anneciğim de iyi olur. Üzülüyoruz tabi. Annem artık yaşlanıyor. 70 yaşına girecek. Öyle yani. Ama çok vücut direnci hiç yok. En ufak bir şeyde hastalanıyor. En ufak bir şeyde rahatsızlanıyor. Ben de ona bugün bol bol vitaminler aldım. İçsin diye. İnşallah iyi olacak kısa sürede. Böyle arkadaşlar, işte size diyorum ya, size bir güncelleme yapayım. Olan biteni anlatayım dedim. Böyle yani. Bize de yorgunluk çöktü. Gönül yorgunluğu çöktü. Öyle işte. Görüşürüz yine. Kümese geldik yine. Karacabey'e gideceğiz. Hazırlandık. Bugün salı, pazarı var. Pazara gidiyoruz gene. Çilek alacağım bu sefer. Reçellik. Reçel için. Bir de markete gireriz. Böyle. Bizim civcivler büyümüş. Bakın civcivlerimize büyümüşler. Artık tavuğa doğru gidiyorlar. Burası da ikinci kümes.
Çok güzeller, çok güzeller maşallah, maşallah. Islık öttürünce hepsi kafayı dikiyorlar yukarıya doğru. Evet, Gönen'den Panayır'dan aldıklarımı, şortları, tişörtleri yıkadım. Ama biraz ıslak kalmış. Bunları bir sıktırayım ben bir daha ya. Sanki böyle ıslak ıslaklar. Onları yıkadım. Yıkamadan giymeyelim dedim. Nasıl pazar şeyi nasıl olsa atılıyordur yerlerde falan dedim. Onları bir sıktırsam ben nasıl olur acaba? Çok mu yaşlar? Biraz sereyim böyle. Kurusun yerlensin. Onları böyle bir yıkadım. Sereyim bunları şimdi de. Temiz temiz giyelim. Hava güzel, güneş de var. Sereyim de kurusun bakayım bunlar.
Evet arkadaşlar. Daha önce kendime aldığım şortlarımı yıkamıştım. Şimdi tişörtler kalmıştı. Birkaç tane alt kalmıştı. Zaten bayağı bir şey almıştım yani. Yıkadım işte. Kalmadı artık yıkanacak şey. İlk alınca ben böyle hemen yıkıyorum, şey giymiyorum yani. Giydirmiyorum. Çocuklara da kendim de giymiyorum. Yıkıyorum bir kere. Hele böyle şu pazarlarda atılır yerlere falan diye. Kötü olur yani. Şimdi her şeyden korkuluyor artık. Mikroplar çok, hastalıklar çok olduğu için. Yıkıyorum. Yıkamadan giymemeye uğraşıyorum yani. Böyle işte. Şimdi size veda edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Videoma bir beğeni atarsanız sevinirim. Abone olun, beğeni atın, yorum yapın. Kendinize iyi bakın. Allah iyilik, sağlık versin inşallah. Her şeyin başı sağlık. Sağlığınız yerinde olunca her şey oluyor. Öyle yani. Biz bu 2 gündür annemle uğraştık. İnşallah iyi olacak ama öyle işte. Kendinize iyi bakın.
Bana destek olun. Abone olun, yorum yapın, beğeni atın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Öpüyorum sizlere. İyi akşamlar. Hoşça olsun. Seviyorum sizleri.